Bakalım milli takım oyuncularını animasyon hallerinden tanıyabilecek misin?
Birincisi.
Arda Güler. İkincisi.
Kerem Aktürkoğlu.
Üçüncüsü.
Hakan Çalhanoğlu.
Bonus sorusu. Türkiye Euro 2008'de hangi aşamaya kadar ilerledi, yorumlara yaz.
Şimdi orta seviye.
Merih Demiral. Sıradaki takım. Ferdi Kadıoğlu. Eğer hayalin futbolcu olmaksa kanala abone ol şimdi, gerçek zorluk başlıyor.
Zor seviye.
Mert Günok. Sıradaki soru. Kaan Ayhan. Bir gün Ronaldo ile tanışmak istiyorsan videoyu beğen.
Uzman.
Semih Kılıçsoy.
Kaç tane bildin, yorumlara yaz.